Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Fortnite videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Fortnite Battle Royale oynayacağız. Tekli. E, maçımıza başlayalım. Indiana Jones karakterimiz. Arkadaşlar e, bir neyse boş verin. bin dört yüz ve papel. Arkadaşlar böyle güzel kostümler varmış. Arkadaşlar bu arada e, Doruk Tetik kanalına gidip abone olup videolarına like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de benim kanalıma abone olup olursanız beni daha da daha daha da, da çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar bakalım nereye yaptık. Bu görevleri yapacağız arkadaşlar. üç tane görev varmış. Indiana Jones'un kendisi bende var. Ama Indiana Jones'un bir tane kostümü yani karakteri var. Onun üç görev yapınca alacakmışız. Bakın burada arkadaşlar bir de yapbozun görev. Kendi karakterimizi yapıyoruz. Bunların görevlerini de yapacağız sizlerle. Haritaya gireceğim. Ah! Ben kalorileri oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iniş yapıyoruz da İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bak, bakın buradan eğer ölüp ölerek çıka, çıkamaz. Buradan e, her, ölmeden çıkarsam çok iyi olur ama eğer ölürsem Bambi Bambi'yimdir. Bambi. Bambi lister yazın. Durun, Bambi lister yazmayın. Bambi tekik. Tekik yazın. Bambi Bambi tekik yazın. Arkadaşlar. Bambi, eğer buradan çıkamazsam Bambi tekik yazın. Yorumlara. Şaka yaptım arkadaşlar. Yazmayın. Şaka, şaka yazmayın.
Hadi. Biki ver. Biki vermedi. Ama arkadaşlar durun. Şunu alalım. Bir tane bak, size bir şey göstereceğim oyunda. Bunu yapabilirsiniz. Çıkmaya da korkuyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar D tuşunun çalışmadı. Aha, çok korkuyorum. Çıksam mı çıkmasam mı? Sanki şu evde birini gördüm arkadaşlar ya. Allah şöyle çıktım. Allah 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 Allah. Çok güzel. Var ya oyun çok sağ ol ya. Yani arkadaşlar oyun big verdi. Bakın big big. Adam mı var? Şu anda bir sen. Korktum. Çok korkuyorum şu anda bir sen. Kork. Allah. Big buldum. Çok güzel. Mis gibi. Ama bir kere bile alamadım ya. Nerede bu millet? Nerede bu adam? Of, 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 of. Çok güzel aldık da arkadaşlar. Ölüyorduk. Mini bas. Arkadaşlar çok güzel adamdan da çıktı hava yastığı. Şimdi size bir bak göstereceğim. Çok güzel olacak o bak. Şimdi arkadaşlar şu... Uf of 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 of. Arkadaşlar o adam neyle taradı bize? Arkadaşlar ben topuk yapacağım. Ölmek istemiyorum. Ya ne kadar bir değişik bir yere gelmiş Star Wars inmiş ya.
Neyse arkadaşlar kaçalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Göstereceğim şimdi ne yapacağımızı. Ya dur şöyle burada yapmayalım da düz bir yerde yapalım arkadaşlar. Nerede yapabiliriz? Ha, şurada, burada da yapalım. Çok ağaçlık alan arkadaşlar buralar. Şuraya, şu benzinliğin oradan yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar düşük yakıt diyor. Burada ineceğim. Buradan başka bir araba alacağım. Burada adam mı var acaba? Şimdi basalım. Ya. Arkadaşlar. Oy, öleceğim sandım bir an arkadaşlar. Kurta. Ama gitti bütün benim minim, minim hasar verdim. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şimdi ne tarafa doğru yapalım? Şöyle şuradan yapalım. Şimdi arkadaşlar buradan zıplıyoruz. Boşluk. Böyle bir en fazla beş tane yapabiliyoruz. Beşinciyi de koydum. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu gördünüz ya. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz. Allah. Hazır mısınız? Böyle uçuyoruz. Allah. Oha! Arkadaşlar! Gördünüz mü? Oha! Yalnız alanı bir, bir saniye ya. Arkadaşlar bir kilometre gelmişiz. Çok gelmişiz. Ama köpek balığı var. Yemesin de beni. Tam yapmasın da. Arkadaşlar loot'um nasıl söyleyeyim mi? Loot berbat arkadaşlar. Bana loot lazım ya. Bir yerden.
Yapı lazım. Bir sürü şey lazım. Şunları da ay! Of! Aldım. Arkadaşlar. Kalbim küt küt atıyor, ölüyorduk. Arkadaşlar miniyi basmayacağım. Miniyi daha sonra basacağım. Çünkü savaşta buradaymış. Şöyle şunları alayım. Sandık mı? Bir mini daha çıktı. Altı minimiz oldu. Çatladık gidiyoruz. Arkadaşlar Tokyo Drift yapıyoruz. Hey yo Missy Tokyo. Hey yo yo. Lastik izi çıkıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ah, dur. Arabayı kontrol edemiyorum. Tamam. Arkadaşlar adam.
Arkada, arkada, arkada.
Arkadaşlar adam nerede? Aha gördüm. Domuz ya da kurt öldü. Aa arkadaşlar ağaca takıldım. Çok güzel. Sniper alayım. Bak. Deşi, deşici almayacağım. Of arkadaşlar bu adam noob gibi oynadı. Bambi gibi. Ama bayağı iyi çıktı loot'u. Şu işaretlemeye kaldıracağım. Neyse. Bir pompalımız güzel değil yani. Bir mavi pompalı çıkabilir belki. Aa mavi pompalı dedik. Mavi pompalı çıktı. Ama çift atışlı. Kötü. Ne arkadaşlar? Cadı yaşıyor arkadaşlar herhalde.
Hortum. Arkadaşlar deprem oluyor. Ya o ne kadar kuvvetli ya. Oo, buraya geliyor. Kaç. Baba be. Kaç baba kaç. Bu top şeymiş, e, bokmuş. Feda ediyor. Ama arkadaşlar neyse burada şey cenneti vardı. Ben gitsem mi diyeyim. Gitsem mi ki arkadaşlar? Ya biraz gideyim. Ee, bakalım. Flopper'ı bıraksam mı acaba arkadaşlar? Ee, bırakayım mı bırakacağım. Bir sürü big vardı. Baksanıza arkadaşlar şu biglere. Tamam. Of of. Engo! Hmm, arkadaşlar. Nasıl? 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 Hayır, hayır, hayır. Lobiye döneceğiz arkadaşlar. Dönelim arkadaşlar. Lobiye dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ee, yarın yeni bir video daha gelecek. Kanalımdaki P U B G Mobile videosu izlemeyi unutmayın. Kardeşimle beraber çektim. Görüşürüz. Bay bay.